beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz sekiz aşağıdaki şiiri okuyarak şairin hangi duygularla bir mimari esere bunları yazmış olabileceğini yorumlayınız. Cevap: Şair şiiri yazarken Allah sevgisini ön plana alarak Kanuni Sultan Süleyman'ı böyle bir yapıyı yaptırdığı için övgüler içerisinde yazmıştır. beşinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.